Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Zula Mobile oynayacağız. Çağlar da var yanımda. İlk karakterlerden Cengiz'i seçelim. Dur. Yok, onu seçmeyelim. Şey seç. Böyle kalsın işte. Kasalar yok. Şimdi başlayalım.
Gemide, gemi modundayız.
Evet, gemi modunda oynayacağız. Şimdi oyun başlıyor. Çağlar oynamayacak. İzleyecekmiş o. Başlayacak şimdi. Arkadaşlar bazen İngilizce videolar da çekeceğim. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yorum, yorum da yazın. Baş, diğer oyuncuları bekliyoruz şimdi. Maça girdik. Adam patlattık kendisini.
Sis bombası.
Maç başlıyor.
Sis bombası patlatmış.
Evet. Maç başladı. Benim taktiğim şu. Şuradan gidiyorum. Evet. Aa, az kalmıştı. Adam bizim yere girdi ve dört, beş dört, altı dört yeniliyoruz.
Arkadan vurdular.
Kesin geride demiştim. yedi dört oldu be.
yedi beş oldu.
Tamam. Döndürelim. Bu maviler bizim takım arkadaşımız. Kırmızılar şey.
İlginç.
Öldük. Olsun, bayağı ben bayağı kişi ben bayağı leş yaptım. O yüzden iyiyiz.
On üç, on iki.
on üç on iki yeniyoruz. Döndürdük. Arkadaşlar görüntülenme çok iyi gidiyor. Teşekkür ederiz. Ben de seninle geleceğim. Ben de seninle geleceğim. Ben de onunla geleceğim şimdi. İntikam. Ben de öldüm. Bu öldürmüş bizi. on yedi on altı yeniyoruz. on sekiz on altı güzel, süper süper. İyi gidiyoruz. Tamam. İki kişi daha öldürdüm. Şurada pusalım. Of. Asist kralı dedi. Bombayla öldürdüm. Bombayla. Hem de bir sürü kişiyi öldürmüşüm. Bombayla çok zor öldürmek. Bombacı dedi. Bombacı mülayim.
Ses.
Bombacı ile üç kişi öldürmüşüm vallahi.
İstiyorsanız sesini açabiliriz. Şuradan kötü geçti gördüm. Hatta bizim takımdaki de onu ateş etti.
Tamam. Almıştır o. Arkadan vuruyorsun. Bay bay. Kasaba. Kasap dedi. Bıçakla. Hiç bıçakla öldürmedim. Gel gel gel. Gel. Ah be, ben öldürmedim. Keşke öldürseydim bıçakla. İlk öldürüşüm olurdu. Çok zor bıçakla öldürmek.
Bombadan daha zor.
Evet. Bomba da zor da. Onu öldürürsem ben de seni öldürürüm.
Bomba bıçak. O an ben yaparım.
Olsun. kırka yirmi üç yeniyoruz. Önce yeniliyorduk, döndürdük. Bu sefer şu taraftan gideceğiz.
Bu arada elli yapan kazanıyor.
Evet. Yok, elli yapan mı kazanıyordu?
Evet.
Daha oyun bitmiyor herhalde. Tamam. Buradan bir tane. Bak. Aşağı inelim bence. Farklı yerler gezelim. Heh. Kötülerin yerine gidelim bakalım.
Arkadaşlar çok iyi görüntülenme sayısı geliyor. Teşekkürler. Ha, o bizim şeyimizmiş de. Olsun. Kötüler hiç gözükmüyor ortalıkta.
Haritadan bakabiliriz. Ben bakıyorum. Hiç gör. Ah orada.
Tamam.
O da herhalde orada bir tane.
elliye yirmi sekiz yendik arkadaşlar. Ee, ikinci olmuşum. on beş kişi öldürmüşüm. İkinci olmuşum. beş tane öl- ölmüşüm. Güzel. iki
Kaç kişi öldürmüşsün?
on beş. Güzel. Bence güzel.
Bir maç daha oynayalım mı?
Şimdi şuradan kasalara bir bakalım. Oo, bayağı kasa gelmiş. Açalım şunları. Sonrakini açtık. Bayağı kasamız birikmiş arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada İngilizce videosu da çekmeyi düşünüyorum. Çekeceğim yani. Tanıtım falan çekebilirim. O pompalı aldık. Pompalı çıkardık. Keşke savaşçı kasası olsaydı. Bir tek gösteririm birazdan. Almadığım bir oyuncu var. Alamadığım. O da Pablo diye bir oyuncu. Şunu da açalım, bitiyor. Heh.
Bu insan kasası mı?
Heh.
İnsan kasası bir tane olurdu.
Karakterler göstereceğim şimdi. Alonso var, Azat var, Cengiz var, David var, Demir var, Edward var, Elena var, Eşref var, Ivan, Ivan var, Larry var, Pablo Kilitli, Pierre, Recep, Robert, Rosa, Şahram, Şahin, Şamil, Yunus ve Zeynep de var. Bir tek Pablo yok.
Pablo zaten benim en sevmediklerimden biri.
Evet arkadaşlar, bakalım şuraya.
Ha. Dünyada kaçıncıymışız? Dünyada e, dünyada yüz on altı bin dokuz yüz yetmiş altıncıymışız.
Daha yükseğe çıkar mıyız ben? Yüze kadar.
Daha var da çok fazla olduğu için.
Birinci çok.
Dünyada diyorum ama. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayınız. Yorum da yazın. Cansınız, iyi ki varsınız. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.